Saygıdeğer yargıç, değerli jüri üyeleri. Hay Allah ya, bu bardak bozuk su içir mi? Ne demişler, gömleği gösteren ütüdür, kadını gösteren her zaman o gömleğe yaptığı ütüdür ya da öyle bir şeydi yani. Evet, Tanrı verdi. Evet. İlk önce senden başlayalım delikanlı. Evet, sen bir şey demedin. Ay bu tatlı mıymış? Kimmiş? O çok mu tatlıymış? Böyle diyor çatal dillerini göz göze geldik. Çatal dilleriyle böyle li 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 yaptım ha.
Köpek mi ısırdı?
Yok, bilgisayar ısırdı. Nereye bakıyorsun öyle renkli renkli? Dur hemen kaskımı giyip de geleyim. Şeylerim moşe, siz bilirsiniz de. Eleştiriye de hiç açık değilsin bakıyorum ya.